Hayat bu kadar zorken kalp nasıl ayakta kalır? Bazen insan kendine çok basit bir soru sorar. Niye bu kadar çabuk yoruluyorum? Hayattan değil, insanlardan değil, hatta olaylardan bile değil. Kendi içimden yoruluyorum. Bir söz bir günümü mahvediyor. Küçük bir sorun bütün moralimi bozuyor. Bir aksilik tüm zihnimi işgal ediyor. İnsan düşünüyor. Ben mi fazla hassasım yoksa hayat mı gerçekten ağır? Bir de şöyle bir duygu var. Güçlü görünmeye çalışıyorsun ama içten içe biliyorsun ki bir şey oluyor ve ben hemen dağılıyorum. İşte bu video tam da bu duygunun içinden başlıyor aslında. Neden zorlanıyoruz? Kalp neden kırılıyor? İmtihan neden böyle hissettiriyor? Ve Allah bu hale nasıl bakıyor? Çoğumuz imtihanı Allah'ın bizi zorlaması gibi algılıyoruz. Halbuki Kur'an'ın anlattığı imtihan çok daha farklı bir şey. Kur'an diyor ki Allah kimseyi gücünün üzerinde bir şeyle yükümlü kılmaz. Yani mesele güç değil, mesele ne olduğunun ortaya çıkması. İmtihanın asıl anlamı ortaya çıkarmak. Allah zaten biliyor ama sen kendini bilmiyorsun. Sen aslında kim olduğunu, neye ne kadar dayandığını, nerede kırıldığını, neyi gerçekten sevdiğini ancak zorlandığında görürsün. İmtihan senden yeni bir şey üretmez. İmtihan zaten içinde olanı görünür hale getirir. Dolayısıyla imtihan cezalandırma değil, bir tür eğitimdir aslında. İnsan kendini zayıf sanıyor ama çoğu zaman zayıf olan sen değilsin. Senin hissedişin güçlü. Bazı insanlar duyguları yüzeyde yaşar. Dışarıdan darbeyi alır ama içeri geçirmez. Bazıları ise derinden yaşar. Küçük bir olay bile kalbin içinde büyük bir dalga oluşturur. Bu kusur değil. Bu tabiri caizse Allah'ın sana verdiği ince ayardır. Bir arkadaşım geçen gün dedi ki en ufak tartışma günümü mahvediyor. Bende bir sorun var galiba. Ben de ona dedim ki senin duyguların derin olduğu için yaşadığın şey doğal olarak daha çok iz bırakıyor. Derin bir insanın yarası da derin olur. Ama aynı derinlik onun duasını, merhametini, empatisini büyütür aslında. Hassas olmak bir kusur değil, bir kapasitedir. Risale-i Nur'da şu cümle beni her zaman düşündürmüştür. Cenab-ı Hakk'ın cemali tecellilerinin en latifi merhamettir. En latif, en ince, en yumuşak tecelli merhamet. Merhamet neye iner? Kesik yere, boşluğa, kırık noktaya. Çünkü kırık kalp üç özelliğe sahiptir. Kibirden arınmış olur. İnsan acziyle yüzleşir, incelir. Allah'ın dokunuşu daha hissedilir hale gelir. Dua eder, samimi ve derinden hem de. Hadiste diyor ki Allah kalbi kırıkların yanındadır. Bu mecaz değil. Bu hayatın işleyen bir kanunu. Kırık kalp eşittir Allah'a yakın kalp. Geçenlerde bir genç birkaç ay içinde hem annesini hem babasını kaybediyor. Ve şöyle diyor. O acı günlerde Allah'a kızdım. Sonra bir gün dedim ki ben bu acıyla yaşayamayacağım. Orada dua etmeye başladım. İlk defa gerçekten dua. Sonra ekliyor. Annemi kaybettiğim gün hayatım bitti sandım. Meğer o gün Allah'a dönüşüm başlamış. Kayıp kapı olmuştu. Kırık yön olmuştu. İmtihanın gizli yüzü tam olarak budur. Ebu Hureyre bir gün Resulullah'a şöyle diyor. Ya Resulullah, kalbim kırık. Peygamberimiz Allah kalbi kırık olanı sever buyuruyor. Neden? Çünkü kırık kalp iddiasızdır. Kırık kalp açık kalptir. Açık kalbe merhamet iner. Belki hayat seni ezmiyor. Belki sen kalabalık bir dünyada fazla ince bir kalp taşıyorsun. Bu inceliği Allah bilerek verdi. Çünkü incelik görmeyi sağlar. Görmek anlamayı sağlar.
Anlamak, dua etmeyi. Evet, bazen kırılacaksın, bazen yorulacaksın, bazen çok kötü düşeceksin. Ama unutma, Allah kırık kalple konuşmayı sever. Ve belki de Allah sana şunu söylüyor. Kırıldın ey kul ama kaybolmadın. Yıkıldın ama yalnız değilsin. Ve bu halinle bana daha yakınsın. Kalbinin inceliğini kusur sanma kardeşim. Belki de Allah'ın en büyük hediyesi odur.